Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yılmaz Albayrak. Yorum kısmında çok fazla talepte bulunduğunuz parmak arası videosu için sizlerin karşısındayım. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Parmak arası uygulamasına başlarken kaç aşamada keseceğimizi anlatacağım öncelikle size. Burun ve kaş ortasından itibaren düz bir şekilde tarak yardımı ile parmak arası işlemine başlıyoruz. İlk olarak tam bu noktadan başlayarak yukarıya doğru çekiyorum. Bu birinci aşama oluyor. Daha sonra ikinci aşama hemen yanı. Buradan bir kılavuz göreceğimiz şekilde uygulamayı kenara doğru götürüyoruz. Üçüncü aşama ise burası. Daha sonra dört ve beş şeklinde üstlerin ilk parmak arası uygulamasını beş aşamaya bölerek, yani bu noktadan başlıyoruz. iki, üç, dört, beş şeklinde uygulamayı sürdürüyoruz. Nereden başladığımız soracak olursanız nereden başladığımızı tam buradan başlıyoruz. Sonra iki, üç dediğimizde sağa ya da sola gitmenizin bir farkı yok. İstediğiniz yöne başlayabilirsiniz. Ama sadece bu parmak arasını tutup parmağınızı yatık bir şekilde uygulamaya başlamayın. Sıkıştırdım. İlk aşamayı alacağım. Sıkıştırarak yukarıya doğru çekiyorum. Tarak yardımıyla parmağımın üzerinde kalıyor tarak. Tam uç noktaya geldiğimde tarağı bırakıyorum ve buraya sıkıştırıyorum. Makası da eşit bir şekilde parmağımın üzerine denk getirerek ilk uygulamamı yapıyorum. Daha sonra bir santim geriye adım adım geliyorum. İlk tutuş yaptığım noktanın dibinde kılavuzu göreceksiniz, kısalık seviyesini. Daha sonra hemen buraya uygulamayı sürdürüyorum. Santim santim geriye doğru geliyorum. Gördüğünüz gibi şu dip noktada yine kılavuz noktamız belli. İlk noktadan ön kısmın uzunluğundan ne kadar aldıysak ilk başlangıç noktası kılavuzumuz o nokta oluyor. Daha sonrasında aynı uzunluk seviyesinde iki santimse iki, üç santimse üç ya da daha yüksek veya da daha düşükse o şekilde ilerliyoruz. Yine bakın burada görünüyor. Uygulamayı devam ettireceğimiz nokta görünüyor. bir santim geriye geldim. Tekrar böyle geldim. Tarağı bu kısmı alıyorum. Yine kesimi düz bir şekilde gerçekleştiriyorum. Şunu yapmayın. Saçı tuttunuz. Tarağı da buraya koydunuz. Uçlarına küçük küçük kesimler denemeyin. O zaman tam eşit bir kesim ortaya çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Parmağımın bu kısmına tam buraya ayarlarsam makası, aç kapat tekniğini kullanırsam birkaç tekrar ile tam eşit kesimi gerçekleştirmiş oluyoruz.
Tepe kısmına kadar santim santim bu uygulamayı sürdürüyorum. Daha sonra öne doğru tarıyorum. İlk aşamayı bitirdik. Öne doğru tarıyorum. İster bu tarafa gelin, ister diğer tarafa devam edin. Sadece tek dikkat edeceğimiz nokta, ikinci tutuş tekniğini tuttuğumda sıkıştırarak çekiyorum. Şurada ilk noktanın kesim yaptığım kısalığını kılavuz ve rehber olarak görmek zorundayım. Ki aynı eşitlikte kenara doğru kısaltmasını gerçekleştireyim. Yine bırakmıyorum. Tekrar tuttum. Uç kısmı kısa, kenara doğru eşit kısaltmayı devam ettiriyorum. Sıkıştırarak çektim. Buyurun. Yine aynı işlemi tekrar ettiriyorum. Sadece şunu yapmayalım. Tarağı tuttuk. Burada tarağı serbest bir şekilde bırakıp sıkıştırarak çekmeye çalışmayalım. Gördüğünüz gibi o zaman uzunluk kısalık tam ve kılavuz noktası tam parmağın üzerinden görünmüyor. Sıkıştırıyorum, tarağı son noktada çekiyorum. Bu şekilde almaya devam ediyoruz. Burası da uygulamanın ikinci aşaması oluyor. Geriye doğru çekiyorum. Kısaltmayı bitiriyorum. Şuna sadece dikkat edelim. Çoğu arkadaşımız bilmez. Aşağı yer misiniz? Bu noktadan başladım. İlk uygulamanın bitişini tam burada. Yani saçın merkezi diye tabir ettiğimiz noktada bitiriyoruz. Buradan başladım. Adım adım getirdim. Burada durdum. Daha sonra ikinci noktayı aldığımda yine merkeze doğru uygulamayı devam ettiriyorum. Kendi bulunduğum noktaya doğru çekiyorum. Burayı tuttuğumda böyle yan bir şekilde devam ettirmiyorum. Merkeze doğru bitiriş yapıyorum. Aynı şekilde üçüncü noktaya geldiğimde de müşterimiz normalde bu şekilde durur. Şimdi şu kısmı alacakken kendimizi zorlamamıza gerek yok. Yapacağımız işlem kendi uygulama rahatlığımıza göre müşteriyi ayarlayabiliriz. Müşteri bu durumdan rahatsız olmayacaktır. Siz bu dokunucu yaptığınız zaman müşteri evet ben yönlendirileceğim şeklinde bir algı oluşuyor kendisinde. Ondan sonra biz nasıl rahat ediyor isek müşteriyi çevirebiliriz. Sonra üçüncü noktaya geliyorum. Üçüncü noktanın tutuş tekniğinde de çapraz bir şekilde geleceğim. Burada zaten saç kendini belli etmeye başlıyor. Makaslarak yaptığımız işlem noktası, geçiş noktası, bu da ikinci aşamanın uzunluğu. Bunu eşit bir şekilde yana doğru getirip birleştiriyorum. Çapraz bir şekilde tekrar tutuyorum. Bu tutuş tekniğinde zaten saç kendini gösteriyor. Burada alınması gereken saç kendini gösteriyor. Kılavuz noktasını kaçırırsak bile doğru tutuş noktalarını uygulama yaparsak hiçbir şekilde eksik olmayacaktır ortada. Tekrar geliyorum. Kısa uzun kısa şeklinde Bir saç kitlesi önümde birikiyor. Onları eşitliyorum sadece. Sonra tekrar aşağıya doğru tarıyorum. bir, iki, üçü bitirdim. Şimdi dördüncü ve beşinci noktaya geleceğim. Yine burada da hemen yanına geleceğim ilk tutuş noktasını bakın. Bu tutuş tekniğinde kısalık burada, uzunluk burada. İlk noktadan bu kadar almıştım. Şimdi eşitledim. Bir santim geriye geliyorum. Yine aynı şekilde. Şurayı görmeden asla makası aç kapat işlemine kalkışmayalım. Yoksa uzunluk kısalık dengesizlikleri ortaya çıkacaktır. Her şekilde kılavuzumuzu takip etmemiz gerekiyor. Parmak arası ıslatma işlemi yapmadan yapılmaz. Daha kolay olması için saçı ıslatmamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi yine ikinci noktayı aldım. Saçın merkezi diye tabir ettiğim bu noktaya doğru birleşimini yapıyorum. Bu kontrolleri yapıyoruz. Acaba diyoruz ki herhangi bir yerde uzunluk, kısalık, farklılık bozuklukları var mı? Aynı anda tutup çekiyoruz. Eşit anda uzaklaştırıyor isek eşittir. Ama bir taraf erken gidip bir taraf daha geç gidiyor ise bu şekilde uzunluk kısalık kontrolünü de sağlamış oluyoruz. Uzun olan noktaya tekrar bir çalışma yapıyoruz. Bir de finalde efile makası çalışması yapıyoruz. Şimdi makas tarak işlemini buranın yapmıştık. Şu geçiş noktalarında parmak arası da bittikten sonra arada bir sertlik görünüyor. Bu sertlik izini de yine efile makası yardımı ile sanki iz yok edermişçesine. Bu arada efile makas, ara makas aynı işlevi görüyor. Bu makasımızın markası Kasai, soracak olanlar olursa fiyatı da iki yüz T L civarı bir rakam. Öyle mi? Ne kadar? iki yüz T L. Sonra yine burada iz yok edermişçesine burada bu çalışmayı yapıyoruz. Daha sonra bu tarafa getiriyorum. Bu tarafta da aynı şekilde yoğun noktaya iz yok edermişçesine bir çalışma yapıyoruz.
Tamam. Serkan Bey nasıl gidiyor?
İyi hocam, sağ olasın.
Ozan Bey?
Teşekkür ederim Yılmaz Hocam. Ama güzelliğim, bu güzelliğe göre.
Çok çirkinsin <laughs> falan demişim.
<laughs> Ekranda zarar verme.
Güzel güzel, yok. Arkadaşımız üçüncü gününde, sessiz olur musunuz?
<coughs> Burnumu da çeker misin Yılmaz Hocam?
Üçüncü gününde bunları yapabiliyorsa bravo diyoruz yani.
Eyvallah hocam.